Herkese merhaba arkadaşlar. Yine efsane videoya daha hoş geldiniz. Bugün konumuz 2024'ün viral olmuş bütün videolarını sizlerle beraber izleyeceğim ve bunlara yorum yapacağız. İşte kim nasıl çok video izlendi, en çok hangisi izlendi, bununla kim fenomen oldu, bunları göreceğiz. 2024'ün viral olmuş videolarına hoş geldiniz. Abone olduysan geçiyorum.
İlk konuğumuz Kandıralı Ferdi olacak. Bakalım Kandıralı Ferdi nasıl fenomen olmuş? 2024'te en çok tıklanan videolar arasında sırada Dubai çikolatası.
Hayır, bedava mı veriyorlar? Benim bilmediğim bir şey mi var yani?
Arkadaşlar bu video, yani bu pardon, bu Dubai çikolatası aşırı şekilde viral oldu. 2024'ün en çok viral olan olaylarından birisi buydu.
Niçin geldiniz?
Dubai çikolatası için geldim.
Sosyal medyadan gördük geldik.
Çok paylaşılıyor, aşırı.
Kıtır kıtır yiyorlar sosyal medyada.
Evet, hoşuma gidiyor.
Yani millet izlenmek için yiyor, yemin ediyorum var ya.
Bedava mı veriyorlar? Benim bilmediğim bir şey mi var yani?
Böyle
Senin bilmediğin tek şey gündem olması. Olay bu kadar basit. Arkadaşlar üçüncü gündem olan 2024'ün gündemlerinden birisi Dilan Polat'ın tahliye olması.
Hiç beklemiyordum. Tahliye haberini aldım.
Allah kurtarmış diyelim. Sıradaki videoya geçelim. Sıradaki video Kim Milyoner Olmak İster de Rabia adlı bir kardeşimiz vardı. 1 milyonluk soruya doğru cevap vererek 2024'ün gündemler arasına girmeye hak kazandı. O sahneyi izleyelim.
B şıkkı ve son kararım. Bayılacağım galiba.
Kardeşimiz de bu soruyu doğru cevap vererek 1 milyonun sahip oldu ve yeni koluna kavuştuğunu duydum. Bunu da sizlere söyleyeyim. Umarım nice hayallerini geliştirir. Sıradaki videoya geçelim fazla uzatmadan. 2024'ün viral olmuş videolarına devam. Benim favorim şu Laz Ziya taklidini yapan eleman var ya. Benim favorim kesinlikle o. Şimdi onu izleyelim.
Psikopat, Laz Ziya, Orço, Kemal Sunal.
Peki Laz Ziya'yı bir dinleyelim mi bakalım?
Ben istersin diye düşündüm. İstemi ben de çok büyük hayranıydım.
Evet, evet. İstemi Metin. Evet, rahmetli İstemi Metin.
Çok çok severdik.
Çok karakteristik bir sesi vardı.
Utanıyor şu an ondan.
İzninizle.
Lütfen.
Utanıyor şu an, utanıyor.
Gerçekten.
<laughs>
<laughs> İyi gözlemlemişsin. Gerçekten benziyor.
Şimdi bir tane daha yapacak.
İsmail! Yerim seni İsmail!
Anladın sen onu.
Anladım.
Anladın sen onu. Aa, bu beyazın tiplerinden bir tanesi.
Arkadaki yerin dibine girdi bu arada.
En meşhur tiplemesiydi.
Aa, tamam, şimdi hatırladım. Tamam, beyazın.
Arkadaki kuzeni oluyor. Yerin dibine girdi çocuk. Bu çocuk bundan çok utanıyor. Bu da çok gerçekten cesaretli bir abimizmiş. Tebrik ediyorum. 2024'ün en çok izlenen videolar arasında bu kardeşimiz var. Bu abimiz var. Başarıların devamını diliyorum. Sıradaki videoya geçelim. Tabii ki de sırada en çok dünya çapında en çok tıklanan 2024'ün en çok konuşulan maçı Mike Tyson Jake Paul maçıydı.
Here we go.
Tabii burada bununla ilgili video yapmıştım biliyorsunuz.
The final 10 seconds of the fight.
Mike Tyson para için maçı sattığını söylemiştim. Gerçekten de sattı. Yani Jake Paul'a yoksa şu an iki tane kapatsa Jake Paul yerden selam alır yani. Buradan Jake Paul'a da sesleniyorum. Hodri meydan. Bak hareketlere bak. Bak el uzatıyor, elini vermiyor bak. Artist.
And that's it.
Burada bir puanla mı iki puanla mı ne Jake Paul kazanmıştı. Haksız bir kazanç. İstese Mike Tyson'ın ağzını burnunu dağıtır. Bunu herkes biliyor. Neyse sinirlenmeyelim. Sıradaki videomuza geçelim. Arkadaşlar şu 2024'ün sonlarına doğru en çok gündem olan olaylardan bir tanesi de Suriyelilerin ülkelerine geri dönmeleri oldu. Yani hepsi dönmedi tabii ki de. Bizim mahallede hala aynı Suriyeliler var. Ama elbet dönenler var.
Burası. Oldukça yoğun bir kalabalık var. Şam'daki, Hama'daki, Humus'taki bir süredir günlerdir devam eden, bugün sabah saatleriyle birlikte Şam'da başlayan o sevinçin bir benzeri aynısı İstanbul'da yaşanıyor. İstanbul'da yaşayan Suriyeliler bugün onlar için zafer günü, bugünü bayram olarak nitelendiriyorlar.
Evet, şu an bayram diyorlar.
Özellikle biz
Bizim bayramımız, savaşımızdır. Buradan bütün Suriyelilere selam gönderiyorum. Umarım bir şey demiyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. <laughs> Arkadaşlar son videomuz yani 2004'ün en çok konuşulan videolar arasında Yusuf Güney'in şu uzaylı muhabbeti vesaire, astral seyahat, işte ben delirmedim, ben mal değilim, kendim deyim, asıl siz kendinize değilsiniz, uyanın gibi ithamlarda bulunarak herkesi uyarması oldu. Bakalım ne izleyelim.
Şunu da sormak istiyorum. Geçtiğimiz gün duymuşsundur. NASA uzaylıların varlığını, UFO'ların varlığını kabul etti artık.
Ne oldu? Dalga geçiyorlardı benimle.
Ben ne onu diyeceğim şimdi?
Ha, ne oldu? Kafası güzel. Abi torbacın ki bilmem ne saçma salak şeyler yazıyorlar bana. İşte yok diyor 4 yıllık içiciyim ben böyle kafa yaşamadım. Ne yorumlar yazıyor? Manyak bunlar ya.
NASA bile artık buna geldi.
Ya babacığım bak. Geçen sene Aralık ayında zaten postum var paylaşmışım.
Hı hı.
Dedim bak önümüzdeki sene Şubat ayında başlayacaklar. Ki başladılar.
İlk şeyler. Sonrasında zaten amaçları şu. Artık yavaş yavaş biz onları entegre edip varlığına inandırıp ama başta sahteleriyle gözümüzü boyayacaklar. Yani gerçeklerini görmeyeceğiz biz. Gerçeklerini 2030'dan sonra göreceğiz. Ama 2030'a kadar çok enteresan şeyler olacak. Bayağı savaş falan olacak ya. Bize saldırıyorlar diye bilmem ne jetler falan olacak böyle. O enteresan şeyler yaşayacağız. Özellikle 2024 ve 2025'te çok acayip şeyler yaşayacağız.
Gerçek anlamda bir uzaylılarla Türk dünyalar savaşı olacak mı?
Olacak, olacak. Ama sahte olacak.
Buna hazırlıklı olun.
Başta sahte olacak.
Vallahi ben de anlamadım yani, yalan mı dolan mı?
Kandırmacı. Ya sahte dizi bile yapacaklar. Manyak bunlar ya. Neler
Kafası mı güzel yoksa gerçekten mi? Ben uzay neyse bu konulara girmeyelim. Uzaylılara bu arada inanıyorum yani herkese bunu söyleyeyim. Uzaylıları var diye biliyorum çünkü bu kadar evren boşuna yaratılmamıştır. Ama Yusuf Güney tarih veriyor vesaire cart. Alkollü desen alkol kullanmıyor. Anlamadım. Neyse, Yusuf Güney'e de buradan selam gönderiyorum.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sıkılmadan izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada videoya beğeni, yorum atmayı ve like atmayı, işte ne bileyim abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.